Horos'un Ölüler Kitabı. Mısır inancına göre ölümden sonraki yaşam. Ölümden sonra uzun bir yolculuk yapan ruh, kurtuluş ya da yok oluşla sonuçlanabilecek bir yolculuğun sadece başlangıcı olduğuna inanılırdı. Ani Ölüler kitabının onu cennette bir yaşama kavuşturacağına inanırdı. Ancak ölümden sonra önünde birçok sınav daha vardır. Ölümden sonra gezgin ruh bir kapıdan içeri girir ve o kapının içinde kırk iki tane kapıdan geçmektedir. Sorgu ve suallerle en son kapıdan geçene kadar ruh devam eder ve ilerler. Mısır inancına göre insanlar öldükten sonra günah ve sevap olarak bir terazide nereye gidecekleri yargılanıyordur. Günahı çok olan insanlar karanlık kötü bir yaratık tarafından cezalandırılıyordur. Ölüler kitabında timsaha benzeyen bir figürle apaçık gösteriliyordur. Öldükten sonra sevabı çok olan kişiler terazide sevabı ağır basıyorsa mükafatı cennet oluyordu. Ebedi ve huzurlu bir yaşam bekliyordur. Bir videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Siz de takip, yorum, beğeni yaparak bize katılabilirsiniz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.